Selamlar, Cepkolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi Mi on Pro beş G'yi inceliyoruz. Mi on Pro'yu biraz kullandıktan sonra incelemeye karar verdim. Çünkü bu telefonu, e, sizlere daha detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Konuya ilk ekran ile başlamak istiyorum. altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED bir ekran ile gelen Mi on Pro'nun ekran çözünürlüğü bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel. Full H D Plus ve aynı zamanda Gorilla Glass beş ile korunuyor. Ee, bu arada H D R on Plus desteğinin olduğunu da belirtmekte fayda var. Telefonun ön ve arka kısmında parmak izi bırakmadığında, e, not olarak ekleyebiliriz. Telefon büyük bir telefon olduğu için tek elle kullanılması biraz zor olabiliyor. Elde tutuş hissiyatı, e, son derece güzel ve kaymıyor. En dikkat çeken özelliği ise doksan hertz tazeleme hızına sahip olması. doksan hertz tazeleme hızı bize ne gibi fayda sağlıyor? Ekrandaki içerik süper akıcı, yani herhangi bir titreme olmuyor. Onu da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi menü arayüzünde dolaşırken herhangi bir şekilde, e, titreme olmuyor. Oyunda da çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Hatta artık bütün amiral gemilerinde minimum doksan hertz ekran tazeleme hızı bekliyorum. Son olarak bahsetmek istediğim bir konu daha var. Ee, beş yüz nite yakın bir parlaklık deneyimi söz konusu. Yani güneş altında bu telefonu kullandığımda ekranı görmekte herhangi bir zorluk yaşamadım. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursak Mi on Pro'da sekiz gigabayt RAM ve on iki gigabayt RAM seçenekleri bulunuyor. Ayrıca iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt dahili depolama alanı alternatifleri de mevcut. Elimdeki Mi on Pro on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili depolamaya sahip. Ee, aslında hafıza kartı desteği olmaması beni üzdü. Çünkü her kullanıcı sekiz K video çeken bir telefonda depolama alanını genişletmek isteyecektir. sekiz K demişken kameralarından da bahsedelim. Toplamda beş kameraya sahip olan Mi on Pro'nun ana kamerası yüz sekiz megapiksel ve diyafram açıklığı bir nokta yedi. Ayrıca gece modunda da çok iyi işler çıkarttığını söyleyebilirim. Diğer kamerası ise yirmi megapiksel, diyafram açıklığı iki nokta iki olan ultra geniş açılı, aynı zamanda optik imaj sabitleyici teknolojisi olan bir kamera. Hemen altında ise on iki megapiksellik diyafram açıklığı iki nokta sıfır olan portre fotoğraf çekmenize olanak sağlayan kamera yer alıyor. En altta ise sekiz megapiksel diyafram açıklığı iki nokta sıfır olan, e, telefoto lens, yani yakınlaştırma imkanı sunan ve optik imaj sabitleyici teknolojisine sahip olan bir kamera mevcut. Bu arada arka kameranın video performansı gerçekten takdire şayan. Çünkü dört K altmış F P S ve sekiz K otuz F P S video çekebildiğimizi de hatırlatmakta fayda var.
Son olarak ön kamerası yirmi megapiksel ve diyafram açıklığı iki nokta sıfır. Video performansı biraz yetersiz geldi bana çünkü Full H D otuz F P S çekebiliyoruz. Telefon ilk çıktığında D X O Mark adlı platformla zirvede yer almıştı. İşlemcisi Snapdragon sekiz yüz altmış beş. İşlemcinin artılarını size şu şekilde açıklayabilirim. Android telefonlarda en çok canımızı sıkan birkaç uygulamayı arka arkaya açtığımızda e, telefon bir tribe giriyordu, bir nazlanıyordu. Yani kasmalar beliriyordu. Snapdragon sekiz yüz altmış beşte e, bu kasmaları tamamıyla yok etmişler. Bakın istediğiniz kadar uygulamayı arka arkaya açabilirsiniz. Hiçbir şekilde titreme, kasma fark etmiyoruz. Yani arka planda şu an onlarca e, uygulama açık. En ağır oyunları oynarken bile size bunu hissettirmeyen bir işlemcisi var ve bu kullanıcısını çok mutlu edecek. Birkaç uygulama sayesinde de kendiniz de test edebilirsiniz. Bizim yaptığımız test sonuçlarına isterseniz bir bakalım. İşte karşınızda sekiz çekirdekli Snapdragon sekiz yüz altmış beş performansı. Gördüğünüz üzere çok üst düzey bir işlemci performansıyla karşılaştık. Göze çarpan bir diğer kısım ise kesinlikle batarya ve şarj. U S B tip C ile şarj olan dört bin beş yüz miliamperlik batarya ile gelen Mi on Pro'nun kutusundan altmış beş wattlık koca bir şarj adaptörü çıkıyor. Ee, yani turbo şarj ile inanılmaz hızla şarj edebiliyorsunuz. Telefonun kendisi elli watt destekliyor ama bir dizüstü bilgisayar bile şarj edebilirsiniz. Ee, ama Türkiye'de satışı olmadığı için uç kısmı böyle geliyor. Yani Türkiye standartlarına uygun değil. Onun için ekstra bir dönüştürücü almanız gerekiyor. Ayrıca otuz watt kablosuz şarj desteği ve on wattlık ters şarj desteği de mevcut. Mi on Pro'nun diğer özellikleri arasında Wi-Fi altı desteğinin ve beş G desteğinin de yer aldığını belirtelim. Ayrıca Bluetooth versiyonu ise beş nokta bir. Bu değer bir önceki model Mi dokuz Pro'da beş nokta sıfırdı. Ee, şimdi hoparlörüne de bir göz atalım.
Gördüğünüz üzere çift hoparlörlü bu telefon bizi bu noktada da memnun etti. Peki bu telefonun eksik yönleri var mı? Elbette var. Suya, toza dayanıklılık olmaması büyük bir eksik. Yani bir amiral gemisi olan, neredeyse mükemmele yakın özellikler barındıran telefonda suya ve toza dayanıklılık olması kesinlikle gerekiyordu. Hatta amiral gemisi tüm telefonlarda bu özelliğin kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun yanında gündüz tıkır tıkır işleyen yüz tanıma gece beklentimizin çok altında kaldı. Ayrıca son olarak da üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunmaması da dikkat çekici bir eksik. Fakat Xiaomi bu eksikliği çok güzel bir hediyeyle telafi etmiş çünkü kutu içerisinden bir dönüştürücü çıktığını da söyleyebilirim. Hala ülkemizde satışı olmayan bu telefonun şu an global fiyatları şu şekilde. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama alanına sahip olan modeli dört bin dokuz yüz doksan dokuz yuan, yani yaklaşık altı yüz altmış euro. on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama alanına sahip olan model beş bin dört yüz doksan dokuz yuan, yani yaklaşık, e, dört yüz yirmi dört euro. on iki gigabaytlık RAM, beş yüz on iki gigabaytlık dahili depolama alanına sahip olan model ise, e, beş bin dokuz yüz doksan dokuz yuan, yani yaklaşık, e, yedi yüz doksan euro. Benzer özellikli rakipleriyle karşılaştırdığımızda fiyatı, e, on bin lira altında olan Mi on Pro mu alırdınız yoksa on iki on üç bin lira verip diğer amiral gemisi telefonları mı tercih edersiniz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.
Bir inceleme videosunun daha sonuna geldik. Ee, incelerken çok keyif aldığım Xiaomi Mi on Pro'yu elimden geldikçe detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu gibi inceleme videolarını beğeniyorsanız ve bize destek olmak istiyorsanız e, videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi ve sağlıklı günler dilerim.